Merhaba, iyi akşamlar. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç. Bugün ne oluyor? Emeklilerin arifesi. yirmi beşinde ben emekli maaşı alıyorum. Yarın da bayram. Saat <clears throat> on yediye kadar, on sekize kadar bir güzel bayram yapıyorum birinci kalite. Elektrik, su, telefon, kontür, borçlar. Oh, sefam olsun. Huzurluyum, birinci kaliteyim. Sonra geri kalanları artık klasikleri okuyanlar düşünsün. Evet. Dünya edebiyatından tercümeler. Rus klasikleri kırk dokuz, hikayeler dört. İşte nem, rutubet, gurbetçilik, kiracılık, mal sahipliği insanı bu hale getiriyor yani. bin dokuz yüz altmış altı. Bu eseri Servet Lünel dilimize çevirmiştir. Bu tercümenin her türlü basım ve yayım hakları Milli Eğitim Bakanlığı'na aittir. Bakanlığın müsaadesi alınmadıkça bu tercümenin metni tamamen, kısmen veya değiştirilerek alınamaz. Milli Eğitim Bakanlığı Yayın Müdürlüğü'nün yirmi üç üç bin dokuz yüz altmış beş tarih ve dört bin altı yüz yirmi sekiz sayılı emriyle Rus Klasikleri serisinde ikinci defa olarak beş bin sayı basılmıştır. Evet. Bu hayallerle açılıyor. Hayallerle. Hayal. Hayallerle olur her şey. Bu gördüğümüz, e, dünya şu an elektrikten suya, telefondan, e, demire, alüminyuma, onların türevlerine, sobalara, makinalara, arabalara, traktörlere, el arabalarına, benzinli, mazotlu, gazlı motorlara, elektrikli motorlara, başka enerjiyle çalışan motorlara hepsi hayal olmuştur. Hayal kimde olur en çok? Hayal altyapısı olanda olur. Çok okuyanda çok hayal olur. Niye şairler özel insanlardır? Boş bir şair gösterebilir misin? Tamamına yakının şairlerin mesleği vardır. Tamamına yakını okumayı çok sever, araştırmayı, dinlemeyi çok sever.
Gezmeyi çok sever, yazmayı çok sever, insan ilişkilerini, doğa hayvan ilişkilerini çok sever şairler. Dünyadaki şairler. Her ülkede de şair, dünya çapında şair yok. Yani öyle biz dünya nüfusu sekiz milyar, iki yüz devlet, öyle bir şey yok. Hayaller, Acı, Anita, Ivan Matre, Matveiç, Bataklık, Telaş, Eczacının Karısı, Vanka, Şarkıcı Kız, Değirmende, Kırda Bir Gün, Oğlan Çocuklar, Şampanya, Volodya, Atılmış Çocuk, Lekeli Hümma, Saadet, Bir Mesele, Yağmurlu Havalar, Arabalık, Bayan N'nin Hikayesi. İki jandarma, biri siyah sakallı, sağlam yapılı bir adam. Bacakları